Bir çocuğun yaşamını oyuncaklardan ayrı düşünemiyoruz. Peki oyuncakların çocuğun yaşamında zaman geçirmek ve eğlenmekten çok daha fazlasını sağladığını biliyor musunuz? Oyuncaklar bir çocuğun yaşamının kritik dönemlerinde onun gelişimini üst seviyelere çıkaracak araçlardır. Çocuklar oyuncaklar aracılığıyla çevrelerini keşfederler ve öğrenirler. Bilişsel yeteneklerini geliştirirler, fiziksel, sosyal ve duygusal gelişimlerini üst seviyelere çıkarırlar. Hadi oyuncakların faydalarına daha yakından bakalım. Örneğin puzzle'lar ve bloklar çocukların problem çözmeye teşvik ederek eleştirel düşünme becerilerini geliştirmeleri sağlayan oyuncaklardır. Oyuncaklarla, bebeklerle oynanan drama tipi oyunlar onların duygularını rahatça ifade edebilmelerine, empati, iletişim gibi sosyal beceriler inşa etmelerine katkıda bulunur. En basit bulabileceğiniz oyuncaklar bile çocukların fiziksel gelişimlerine, motor beceriler ve koordinasyon yeteneğinin gelişmelerine yardımcı olacaktır. Üstelik oyun yolu ile ebeveyni ve dış dünya ile güçlü bağlar kurar çocuklar. Oyuncakların çocuk gelişimindeki hayati rolünü anladığımızda oyuncak seçiminin de ne kadar büyük bir titizlikle yapılması gerektiğini daha iyi anlıyoruz. Çocuklarınıza onların gelişim seviyelerine uygun ve yapılandırma olanakları geniş oyuncaklar sunmak ve onların oyun saatine katılmak onların geleceklerinde fark yaratacak bir adım olacaktır. Biz yetişkinler böylelikle çocuklarımızın doğasında bulunan merak duygusunu tetikleyerek onların hayat boyu öğrenme yoluna doğru bir noktadan başlamalarını sağlayabiliriz. Hadi bugün bir değişiklik yapın ve Wood and Joy'un eğitici, doğal, sağlıklı ve ahşap oyuncak koleksiyonlarından birini seçerek yepyeni bir oyun kurun birlikte. Keyifli, oyun dolu dakikalar diliyorum. Hoşça kalın.